Veri yapıları ve algoritmalar dersimize devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir önceki dersimizde e, struct anahtar sözcüğünü dikkate aldık. Class anahtar sözcüğünü dikkate aldık ve şimdi record anahtar sözcüğünü dikkate alarak devam edeceğiz. Hali hazırda ref type'ımız vardı. X ve Y şeklinde bir ifademiz vardı burada. Public record ifadesini kullanalım. Buna da record type diyelim. Ve şu iki ifadenin e, aynısını arkadaşlar olduğu gibi şu yapı dahilinde almış olalım. Record type'ı da şöyle ayrı bir dosya içerisine alalım yine. E, şimdi mevcut projemiz bu scope'umuzu e, Value and Reference Type kütüphanesi olarak güncelleyelim ki çok kafamız karışmadan ilerleyelim. Evet, burada arkadaşlar bakın e, şöyle ref type'a geldik, record type'a geldik. Şöyle bir yapı var elimizde. E, property'leri e, tanımlı durumda. Eğer siz e, record ifadeleri daha çok arkadaşlar verilerin böyle taşınması için e, kullanılan bir ifade e, ve bazı özellikleri var. E, bir defa immutable olduğunu biliyoruz. Yani değişmez e, bir ifade. Bir kez oluşturduktan sonra değerinin değişmemesini istiyoruz. E, buna bağlı olarak da e, data transfer objelerinde, data transfer obje üzerinde görüyoruz kullanıldığını. Yani başlangıç aşamasında arkadaşlar kullanılırken değeri veriliyor. Daha sonra değerinin değişmemesi isteniyor. Böyle bir özelliği var. Bunu test edebiliriz. Bunun dışında LINQ desteği var. Dil entegre sorgularda kullanabiliyoruz. Bir de arkadaşlar değer tipli olarak karşılaştırmaya izin veriyor. Yani bir e, değişkenin bir e, tipin arkadaşlar değerine bağlı olarak karşı, e, e, karşılaştırma yapılmasına olanak sağlıyor. Bu özelliğini biliyoruz. E, başka özellikleri de vardır belki. Zamanla bunlar da e, zamanla bunları da keşfederiz. Bu klasik tanımlamanın yanında mesela arkadaşlar siz sadece bu ifadenin başlangıç aşamasında değerinin verilmesini istiyorsanız, daha sonra değeri set edilmesini istiyorsanız şöyle init anahtar sözcüğünü initialize olurken, yani başlangıç aşamasında bunun değeri verilecek şeklinde bir ifade ile bu tanımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun dışında şöyle şu ifadeyi de şöyle sileyim ben. Record type deyip arkadaşlar int x, int y şeklinde bir tanım yapmamız da mümkün. E, aynen bir constructor ifadesi varmış gibi e, hareket ediyor. Böylelikle x ile y'yi taşıyacak şekilde e, bu ifadeyi kullanabiliyoruz. Evet, küçük bir not olarak bunu da düşmüş olalım ve bir test yazarak devam edelim. Yani bu şekilde de tanımlama e, şansımız var. Dönüyorum. E, test projeme geliyorum. Hatta application test scope'una kadar inmiş oluyorum. Bura, burada artık yapacağım şey tek şey test. Başka bir şey yapmayacağım. Yine bir fact ifadesi yazacağım.
Public void diyelim. E, ne diyelim? Record type test demiş olalım. Böyle bir test ifadesi. Şimdi ben şunu biliyorum. P bir ifadem örneğin new record type olsun ve ben buraya örneğin üç ve beşi vereyim. Şöyle bir ifade bakın. Ee, arrange ifademi bu şekilde tanımlamış oldum. Şunu biliyorum, ben artık P birin x'ini örneğin on yapmak istersem buna izin vermeyecek. Çünkü immutable bir type'dan bahsediyoruz. İzin vermemesi gerekir. Böyle oldu, böyle de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şöyle gelip arkadaşlar hata mesajına doğru baktığımızda init only demiş oldu. Yani initialize only, sadece oluşturulurken buna bir değer verebiliriz, atama yapabiliriz. Ki onu da şuradaki ifadeden anlıyoruz değil mi? Can only be assigned diyor. Sadece e, initialize aşamasında e, değeri verilebilir diyor. Bunun dışında e, değerini veremiyoruz arkadaşlar. Değer atayamıyoruz. Yine base anahtar sözcüğüyle constructor üzerinden de e, accessor kullanmaya olanak sağlıyormuş. Dolayısıyla immutable olduğunu e, buradan görmüş olduk. E, değiştiremeyeceğiz yani e, bunu. LINQ ile ilgili bir şey yapmayacağız şu aşamada ama şunu yapabiliriz. E, örneğin var P iki gibi bir e, tanım yapıp bunu da ayrı bir record type olarak, yani ayrı bir referans almasını sağlayalım. üç ve beş şeklinde e, tanımlamış olalım. Bakın P birin referansı farklı, P ikinin referansı farklı. Referansların farklı olduğunu nereden çıkartıyoruz? Yani neye göre referanslar farklı diyoruz? Çünkü new'leme yaptık arkadaşlar. New'leme yaptığımız için bunların stack bölümünde her biri ayrı bir adresi e, işaret etmesi gerekir. E, ama şunu biliyoruz. E, record ifadesinin e, değer tipli olarak karşılaştırma yapmamıza olanak sağladığını biliyoruz. Yani biz burada her iki e, ifade içinde üç ve beş değerlerini arkadaşlar dikkate aldık. E, üç ve beşi dikkate alıyor isek ve değer tipli olarak bunun karşılaştırmasını yapacak ise bu durumda test sonucunda bu iki e, ifadenin eşit olmasını bekleriz. O halde iddiamızı e, bu şekilde yazalım. Equal diyelim. E, ne diyeceğiz? P bir P iki eşittir diyeceğiz. E, çünkü değerleri eşit arkadaşlar. Referansları farklı fakat değerleri eşit. E, testimizi bu anlamda çalıştıralım. Run edelim bir testimizi. Test çalışıyor. Test sonucunun e, arkadaşlar başarılı olmasını bekliyoruz ve başarılı oldu. Yani e, bir problem yok. Bakın record type ifadesi geçti. Peki bu otuz elli olsun mesela. Bu durumda çalıştığında eğer değer tipli bir ifade ise, referans karşılaştırmıyorsa, değerleri karşılaştırıyor ise bu durumda da bu testin başarısız olmasını bekleriz ki başarısız olduğunu da test e, penceresi bize söylüyor. E, şöyle gelip baktığımız zaman diyor ki E, siz sizin beklediğiniz değer otuza elli fakat gerçek değer, size gelen değer üç ve beş şeklinde. Değerleri demek ki arkadaşlar karşılaştırıyor. Yani değer tipli karşılaştırmaya olanak sağlıyor demek ki. Buradan da bu sonucun çıktığını anlıyoruz, görüyoruz. Peki o halde eşit değildir diyebiliriz bu testi geçmek için ya da yine bunların arkadaşlar değerlerini eşit hale getirebiliriz. İki türlü de ilerlememiz mümkün. Evet, uygulamamız çalıştı. Tüm testleri hatta tekrar çalıştırmış olalım ve tüm testleri çalıştırdığımız zaman şunu göreceğiz. Evet, uygulamamızda şu anda yazdığımız testler başarılı bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. Evet, bu noktadan sonra ne yapacağız? Record tipine de bir değinmiş olduk arkadaşlar. İleride yapacağınız uygulamalarda karşınıza çıkabilir diye. Bundan sonraki bölümde iki tane anahtar sözcüğümüz var. Ref ve out anahtar sözcükleri. Değer ve referans tipleri incelerken yine birer parametre modifier olarak kullandığımız bu anahtar sözcüklerle ilgili örneklerle yolumuza devam edeceğiz.